Herkese merhaba. Uzun bir aradan sonra tekrardan video çekmeye başladık. Yaklaşık 4 ay oldu. Kanalda 4 aydır CoinMarketCap videosu yoktu. Artık bundan sonra düzenli olarak video eklemeye devam edeceğiz. Uzun bir ara verdiğimiz için sizlerden özür dileriz. Bir airdrop videosuyla başlayacağız. Bunun için coinmarketcap.com'a girdikten sonra Products kısmından Free Airdrops kısmına tıklıyoruz. Bu airdrop videomuz da iguverse. Burada igu olarak gözüküyor. Bir 1000 adet NFT dağıtılacakmış ve 6 günü kalmış. 1000 tane de yani şanslı kişi olacak. Buradan tıklayıp detaylara gidebiliriz. Biraz aşağı indiğimizde burada yapmamız gereken görevler var. Buradan öncelikle CoinMarketCap üzerinden iguverse'in CoinMarketCap topluluğunu takip etmemizi istiyor. Şuradan tıklayıp yeni bir sekme açıp buradan da CoinMarketCap'e giriş yaptıktan sonra follow diyerek takip edebilirsiniz. Daha sonra izleme listesine eklemenizi istiyor. Şuradaki yıldızı içi dolu olacak şekilde izleme listesine ekleyebilirsiniz. Şu an zaten yapıldı. Bir Telegram kanalları var. Buna katılmanızı istiyorlar. Tıklayıp Telegram kanallarına ulaşabilirsiniz. Şöyle sağ alt köşede de gözüküyor zaten adresi. Bir Twitter hesapları var. Bunu takip etmenizi istiyorlar. Bu arada Telegram işte eğer ki desktop uygulamanız varsa bilgisayardan da takip edebilirsiniz kolayca açıp. Direkt sizi zaten yönlendiriyor. Twitter sayfasını takip etmenizi istiyor. Tıklayıp gidebilirsiniz. Sabitlenmiş bir tweet var. Buna tıklayıp bunu retweet etmenizi istiyorlar. Alıntılayarak retweet ederseniz daha iyi olur. Çünkü şuradaki içerideki formda bu linki sizlerden istiyor olabilir. Join our Discord diyor. Discord kanallarına da katılmanızı istiyorlar. Burada zaten çekiliş aralığını söylüyor. 5 Kasım'da da biteceğini söylüyor etkinliğin. Bir NFT'nin 30 dolar değerinde olduğunu söylüyor buradaki kısımda. 1000 de benzersiz oynanılabilir NFT olduğunu belirtmiş. Burada BSC BEP20 adresi eklememiz gerektiğini söylüyor. Bunun için Binance Chain ağı kurulu MetaMask'ı kullanabilirsiniz. Şu an aslında bu görevleri yaptıktan sonra airdrop katılımınız tamamlanmış olmuyor. Şurada gördüğünüz gibi bir yazı çıkıyor. Bu işte sitelerde aktif botları olduğunda bu butonun pasif hale geliyor. Ben biraz bekledim bunun aktif olmasını ama uzunca bir sürede geçtikten sonra olmadığı için artık videoyu çekmek zorunda kaldım. Bu butonun belli saat aralıklarında aktif olduğunu görebilirsiniz. Yani unutmayın, bu butona tıklayıp formu doldurmanız gerekecek katılımınızın tamamlanabilmesi için. Bu formda da size ne soruluyor? Onlardan bahsedeyim. Alıntılayarak tweet attığınız adresin bağlantısını, o tweetin adresini eklemenizi isteyebilirler sizden. MetaMask'taki bu wallet adresinizi de eklemenizi isteyebilirler. Bunları eklemeniz gerekiyor. Bu arada MetaMask'a BNB Chain ağınızı nasıl ekleyebilirsiniz? Onu anlatacağım sizlere. Şöyle giriş yapalım öncelikle. Şu an giriş için bekliyorum. Şu an gördüğünüz gibi sadece burada Ethereum ağı var. Buraya da aslında BNB ağını eklemek gerekiyor. Bunun için şöyle yapabiliriz.
Binance. Bununla alakalı bir Binance'in sayfası var. Burada bilgiler yer alıyor. Şimdi mainnet olanları eklememiz lazım. Network ismi burada yazıyor. Tıkladık ve ekledik. RPC URL isteniyor buradan. Buraya ekliyoruz. Şunu alalım. 56 ve BNB olarak ekleyeceğim. Para birimi sembolü hızlı olsun. Kaydet diyorum. Buradan anladım diyoruz. Şurada zaten BNB olarak şu an geldi ve burada BNB gözüktü. Şurada da Smart Chain yazdı. Gördüğünüz gibi oldu. Bu ekliyken şuradaki ağı, yani cüzdan adresinizi de kopyalayıp oradaki forma, şurada açılacak forma ekleyebilirsiniz. Zaman zaman gelip bunu kontrol edebilirsiniz. Açıldı mı açılmadı mı diye. Bu formda tamamladıktan sonra işte confirm kabul et dediğinizden sonra katılımınız tamamlanmış olacak. Ve işte yaklaşık 7 gün kalmış buradaki durumda. Sonra da zaten kazananlar Twitter sayfalarından duyurulacaktır. Oradan kontrol edebilirsiniz. Şimdi CoinMarketCap ile ilgili bir hem hatırlatma olsun diye hem neler yapabilirsiniz. Bununla alakalı kısa bir bilgi vermek istiyorum. Eskiler biliyordur siteyi kullananlar daha önce. CoinMarketCap'in bir elmas ödüllendirme sistemi var. Her gün giriş yaparak hesabınızda Collect Diamonds diyerek buradan elmas biriktirebilirsiniz. Buradan da elmas ödüllerinizi alabilirsiniz. İşte zaman zaman yeni ürünler ekleniyor, sayaçlar ekleniyor. İşte 2 gün kaldı, bir gün kaldı diye ve kısa sürede aktif olan ürün tükenebiliyor. O yüzden sık sık bu sayfayı kontrol etmek lazım. Şu an Cool Wallet S diye bir ürün varmış ama 14.000 elmas değerinde. Yani bayağı bir aslında giriş yapıp biriktirmek gerekiyor. 10 tane arzla çıkmış ve 9 tanesi hala aktifmiş. Sadece bir tanesi alınmış. Buradaki kısımdan da her gün girerek işte sonraki günlerde elmaslarınız artarak işte 7. gün artık 50 elmas birden veriyor. Bu şekilde hızlıca da aslında doldurabilirsiniz. Elmas biriktirebilirsiniz. Burada farklı görevler var. İşte her gün bir airdrop'a katılarak buraya gelip butonu tıkladığınızda da 10 ekstra elmas verir size. 3 tane coin ile ilgili bir tahminde bulunursanız yine buraya tıkladığınızda 10 elmas verir. Burada da birkaç tane daha şey var, görev var. Bunları da yapabilirsiniz. Gene bir işte ekstra hangi ülkede kripto yasal hale gelecek. Bununla ilgili bir tahminde bulunuyorsunuz. İşte kazanırsanız ekstra daha şey alıyorsunuz. Elmas kazanıyorsunuz. Bunun gibi ödüller var. Bunun dışında Learn Earn kısmı var. Burada zaman zaman gene bazı projeler geliyor. Bunlarla alakalı sizi quiz'e tabi tutuyorlar. Eğer bütün sorularınız doğruysa ve işte ya rastgele ya da ilk başvuranlardan olursanız size belli bir miktar bu coin'den, kriptodan veriyorlar. Bunlara da katılabilirsiniz aynı zamanda.
Onun dışında zaten elmastan bahsettik, airdroplardan bahsettik. Airdroplardan kazanç sağlayabilirsiniz. Ve Learn Earn aslında 3 farklı yerden kazanç sağlayabilirsiniz. Onun dışında zaten CoinMarketCap'i kripto para piyasasıyla alakalı hani haberlerden haberdar olmak isterseniz buradan takip edebilirsiniz. İşte en son haberlerden Elon Musk'ın resmi olarak Twitter'ı satın aldığını burada duyuruyor. Burada günün trend coinlerini, en son eklenenleri CoinMarketCap'e, en iyi işte topluluk postlarını, Twitter gibi bir sayfaları var, Gravity diye. Onu da buradan takip edebiliyorsunuz. İzleme listesi oluşturabiliyorsunuz, portföy oluşturabiliyorsunuz. Portföyünüze birkaç farklı borsadan belki coin, işte şu kadar benim kriptom var, şu kadar token'ım var, şu kadar coin'im var diyerek ekleme yapıp kar ve zarar oranlarınızı tek bir tabloda izleyebiliyorsunuz, kontrol edebiliyorsunuz. Bu modülü de kullanabilirsiniz. Buradan zaten birçok filtre ile kriptoları da takip edebiliyorsunuz. İşte BTC 7 günde %7.68 artmış. Son zamanlarda 20K'nın üstüne çıkmaya başardı. Şu an 20.655 dolar seviyesinde seyrediyor. Buradan grafik olarak da arzlarına da toplam günlük hacimlerine de ve şuradaki kısımdan filtrelerden birçok özelliğe bakıp kullanabilirsiniz. Aynı zamanda işte CoinMarketCap'in sosyal medya kanalları var. Facebook, Twitter, Telegram, Instagram. Bunlardan takip edebilirsiniz. Mobil uygulamaları mevcut. Buradaki kare kodları taratarak direkt mobil uygulamaları indirebilirsiniz. Günlük bültenler var. Kripto para ile ilgili hani yatırım yapıp hızlı bir şekilde haber elde edip bundan bir yatırım yapmak istiyorsanız Subscribe Now diyerek de bültene abone olup günlük belki de günde birden fazla kripto para haberinin sizin mail kutunuza düşmesini sağlayabilirsiniz. Airdrop ve CoinMarketCap genel bilgilendirmesi bu şekilde. Bizi izlediğiniz için ve dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.